Güzel haberlerim var. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, ücretlere devletin yaptığı memur ve sözleşmeli personelle ilgili devletin açıkladığı oranların dışında bizim tabii sosyal denge ve yemek ücreti gibi ücretlerimiz de var. Bunun sonucunda ben size bazı kalemleri açıklayayım. Mesela belediyemizde en yüksek maaş alan arkadaşımız belediyenin doktoru. Net Ocak ayından itibaren 74 milyon 473 bin lira aylık maaş alacak doktorumuz. En düşük maaş alacak olan memur personelimizde 40.180 TL maaş alacak. Yine sözleşmeli personellerden en düşük maaş 40 bin lira. Kıdemine göre, yaptığı işe göre değişiyor. En yüksek net maaş bunlar. 55 milyon 355 bin 377 lira. Yani 40 bin lirayla 55 bin 377 lira arasında değişen maaş alacaklar. Öbüründe de 40.180 TL ile memurlar için 74.473 TL net maaş alacak. Yine işçi personelimizle ilgili söyleyeyim. Şu anda işçi personelimizde en düşük alan arkadaşımız 31.713 TL alacak. 31.713. En yüksek alan kadrolu işçimiz 52.711 TL alacak. Tabii arkadaşlar bu rakamlara şu dahil değil. Aylık ikramiye tutarı, yani 12'ye böldüğünüzde o 31.000 TL, 31.713 TL alacak arkadaşımızın bir de aylık 12'ye böldüğünüzde 2.925 TL ekstra gelir olacak. Yani yaklaşık 34.000 lira belediyede neredeyse taban ücret haline geldi. Diğer kadrolu işçilerimizin aylık ikramiyesi, bunlar biliyorsunuz 6 ayda bir veya yerine göre 4 ayda bir şeklinde ödeniyor. Aylık 4300 TL'ye tekabül ediyor. Tabi burada birkaç arkadaşımız dışında, yani özetle şunu söyleyeyim, ikramiye hariç 30.000 TL'nin altında ücret alacak personelimiz yok. Mühendislerimiz, mesela şirket personeli ise onların maaşları da yaklaşık 37 bin liraya yaklaşıyor.
Yani arkadaşlar dediğim şu, biz çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeyeceğiz demiştik. Hani az önce verdim, birkaç meslek dalı hariç ki onların sayıları da çok fazla değil. İkramiye dahil aylık gelirleri ikramiyeyi 12'ye bölersek 34 bin liraya tekabül ediyor. Bu da hükümetin açıkladığı enflasyon asgari ücretin tam iki katı. Biz çalışanlarımıza şunu söylemiştik. Arkadaşlar biz sizi enflasyona ezdirmeyeceğiz. Siz yeter ki çalışın, alın teriniz kurumadan da ücretlerinizi vereceğiz. Çok şükür bu sözümüzü de böylelikle yerine getirmiş oluyoruz. İlk 6 ay içerisinde ödeyeceğimiz para, maaş ve ücretler olarak brüt 420 milyon TL. Yeter mi?